Olmasına rağmen büyük kısmı hala ayakta ve muhteşem bir cami gerçekten. Efendim buraya gelmişken faytona binmeden gitmek de olmaz. Şu faytona binelim. Gördüğünüz gibi çok süslü bir fayton. Bizim İzmir'de vardır, Konak'ta. Anadolu'nun başka yerlerinde de vardır ama bu kadar süslüsünü görmemiştim. Şimdi bugün şansımıza Belh'in de pazarı varmış. Sokaklar vesaire falan oldukça kalabalık. Zaten ziyaretlerin de çok yoğun olduğu bir bölge burası. O nedenle olağan dışı bir insan kalabalığı zaten var. Bununla beraber bir de pazar olunca hepten bir kalabalık oluyor. Bakalım faytonla nereye kadar gidebileceğiz?
Belh'ten aynı gün Mezar-ı Şerif'e geçiyor ve Hazreti Ali Camisi'ni ziyaret etmeye karar veriyoruz.
Bugün size Mezar-ı Şerif'te göstermek istediğimiz yerlerden bir tanesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz büyük cami ilginç bir iddia taşıyor aslında. Hazreti Ali Türbesi olarak literatüre girmiş ve Hazreti Ali'nin kabrinin burada olduğunu iddia ediyor Afganlılar. Bir anlamda Hazreti Ali'nin kabrini korumak için de birden fazla yerde Hazreti Ali'nin kabrinin olduğunu iddia ettikleri söyleniyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyoruz. Arkamızdaki görmüş olduğunuz o güzel mescit, o güzel cami Hazreti Ali'nin kabriymiş efendim. Biraz sonra beraber içeriye gireceğiz. Efendim gördüğünüz gibi Hazreti Ali Türbesi'nin içerisindeyiz. Doğrusu türbenin bahçesinde demek daha doğru olacak gibi görünüyor. Çünkü içine biz girdik, kamerayı maalesef sokamadık. Kamerayla girmek yasakmış. İçinde de bildiğimiz Türkiye'deki ziyaretlerdeki gibi sanduka var, bir tane büyükçe bir sanduka var ve etrafında dua eden, işte Kur'an okuyan onlarca belki yüzün üzerinde insan vardı sonuç itibariyle baktığınızda. Bilemiyoruz elbette burası Hazreti Ali'nin mezarı mı, kabri mi gerçekten ya da başka türlü insanların moral değerler kazandırmak için ihdas edilen bir yer mi bilemiyoruz bunu. İçini size gösteremedik, kusura bakmayın ama dışı da içi kadar güzel gerçekten. Biz sizin yerinizde gezmiş olduk, siz de bahçesini görün hiç olmazsa efendim.
Caminin bahçesindeki beyaz güvercinler insana huzur veriyor. Elinde yem tabağıyla kuşların huzurunu kaçıran küçük yumurcaksa insanların yüzünde tebessümlere sebep oluyor.
Afganistan'da yaşam her ne kadar zor olsa da hala insanlar mutlu, yüzleri gülüyor. 30 senelik savaşın sonunda dahi insanlar artık savaşmak değil, bir şekilde işlerine dönmek, eğitimlerini almak istiyorlar ve insanlar mutlular. Bu anlamda İHH İnsani Yardım Vakfı'nın, yani üzerimde program boyunca yeleğini gördüğünüz vakfın burada yaptığı çalışmalar var. Programımızı kapatırken sizi oraya gönderelim. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Afganistan'da yaptığı çalışmaları çok kısa size aktaralım ve bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.